Yanı sıra etkileşimde kalmanızın bir başka yolu, özellikle Instagram'dan bahsediyorum. Hikayeleriniz ve postlarınız. Başta söyledik, değer katılacak, değer katacağınız paylaşımlar yapmanız özellikle kitle bakımından önemli. Ee, özel günleri çok seven bir milletiz aslına bakarsanız ve yıl özel günlerle dolu. Bunları bulabileceğiniz birçok internet e, web sitesi var, birçok blog yazısı var. Yine sizin de bildiğiniz, eminim bildiğiniz özel günler var. Burada her özel günü kutlamak değil, her özel günü postunuzun bir unsuru yapmak değil, e, kendi marka değerinizle uyumlu ya da ne değer katmak istiyorsanız bununla uyumlu e, özel günler için özel postlar hazırlayabilirsiniz. Bu hem marka değerinizin altını çizen vurgulardan bir tanesi olacaktır. Hem de bir post çeşidi olarak sevilen, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yine e, hepimiz e, motivasyon sözlerini çok seviyoruz. E, işimizle ilgili post örneklerinden bir tanesi bu olabilir. Bunların ama hepsini, e, bütün içerik türlerini hedefinize, markanıza uyumlu şekilde yaparak devam edebilirsiniz. Hikayeler Instagram için çok önemli bir alan. Özel günleri buralardan da kutlayabilirsiniz. Böylece post akışınızda da e, illa olması gerekmeyen özel günleri es geçmemiş olursunuz. E, buralarda da kullanacağınız etiketlerle insanlar e, sizlere daha doğrudan gelebilir. Hikayeler biraz postlardan farklı. Genelde şöyle sorular alıyoruz. İşte ne kadar post paylaşmalıyız, günün hangi saatlerinde post paylaşmalıyız, ne kadar hikaye paylaşmalıyız diye. Aslında bunların hepsinin yanıtı sizde. E, fakat ortalama olarak şunu söyleyebilirim. E, haftada dörtten az post paylaşmamanız gerek. En azından bunu e, söyleyebilirim. Çünkü iletişimde kalmak için, e, algoritmaya ben buradayım e, demeniz için e, en azından haftada dört post paylaşmanız büyümenizi sağlayacak şeylerden biri. Hikayelerde sınır yok. Eğer paylaşabiliyorsanız günde üç, dört, beş hikaye paylaşmaya çalışın. Bu hikayelerde yine etkileşime geçmeye çalışın. İnsanlarla anketler yapın, sorular sorun, insanların size soru sormasına izin verin. Ee, farklı testler yapın. Hepimiz seviyoruz quizleri eğer alanınıza uygunsa. Bu tarz şeylerle hem hikayelerinizi canlı tutmuş, hem erişiminizi arttırmış, hem de topluluğunuzla iletişime geçmiş olursunuz. Bir diğer konuda post saatleri. Bu konuda da aslına bakarsanız yine dönüp hedef kitlenize bakacaksınız. Hedef kitlenizin aktif olduğunu düşündüğünüz saatleri post saatleri olarak kullanabilirsiniz. Birçok platform ücretsiz olarak arka tarafta sizin görebildiğiniz istatistikler sunuyor.
Instagram üzerinde konuşacak olursak yine YouTube'da da var bu, Twitter'da da var aynı şekilde, Pinterest'te de var. Bunların bazıları sadece işletme ya da create, ya da üretici videoları, belki bunu böyle söyleyebilmek mümkün. E, bu tarz hesaplara sunuyor ve siz de bir işletme hesabı e, açacaksanız, işletme hesabı olarak tanımlayacaksanız bu istatistiklere zaten ulaşabileceksiniz. E, profil olarak bunu bir e, ara parantezle söyleyeyim, e, devam edeyim. İşletme hesabı kullanmanız Instagram'da size farklı e, müzikleri kullanabilme şansı, aynı zamanda istatistikleri kullanabilme şansı gibi çeşitli şanslar sunuyor. Bunu da e, kısaca arada bilgi olarak söyleyip geçmiş olayım. İstatistik kısmına erişebiliyorsanız yine e, bu istatistikler bölümünde takipçilerinizin hangi şehirlerde olduğunu, yaş aralıklarını, hangi ülkelerde yaşadıklarını ve hangi saatlerde aktif olduklarını görmeniz mümkün. Yine burası da post paylaşacağınız saatleri belirlemenizde e, size fayda sağlayacak alanlardan bir tanesi. Son olarak belki etiketler meselesine e, değinebiliriz. Etiketler de sizin keşfedilmenizi sağlayacak, sizi size insanların ulaşmasını e, sağlayabileceğiniz alanlardan bir tanesi. Instagram için etiket sayısı otuz post başına kullanabileceğiniz. Instagram'da postun içerisinde kullanmanız öneriliyor. İlk yorumda değil, genelde sorulan konuşulardan, konulardan bir tanesi de Instagram en son böyle bir açıklama yaparak bunun daha etkili olduğunu söyledi. Etiket seçerken şunlara dikkat etmenizi öneriyoruz sadece. Çok geniş bir konu, bu videonun içerisine sığamayacak bir konu. O yüzden kısaca özetlemek gerekirse. Etiket dediğimiz şey arama hacimlerinden oluşan şeyler. Bu bakımdan hesabınızın büyüklüğüyle seçeceğiniz etiketin büyüklüğü arasında bir orantı olmalı. Eğer hesabınız daha elli kullanıcının takip ettiği yeni bir hesapsa beş milyon kişinin paylaşım yaptığı bir etikette görünmeniz gerçekten neredeyse imkansız. Bu bakımdan e, arama sonuçlarında çıkabileceğiniz, çünkü eğer bir etiket beş milyon paylaşılıyorsa belki de e, bir saat içerisinde bin tane paylaşım yapılıyordur. E, buralara yetişebileceğiniz rakamlarda tutmanız, belki maksimum beş yüz bin, iki yüz elli bin gibi rakamlardaki etiketlerden seçmeniz mümkün. Bunları Instagram'ın kendi içerisinden arayabilirsiniz. Rakip hesapları inceleyebilirsiniz, kendi alanınızda olan. Dediğim gibi otuza kadar etiket kullanmanız mümkün. Kendi markanız için mutlaka bir etiketiniz olsun. Lokasyon etiketleriniz olsun. Ee, yanı sıra işinizi anlatan ya da paylaştığınız görseli tanımlayan etiketleriniz olsun. Biraz geniş bir konu, e, kısaca belki böyle özetleyebiliriz. Ee, Belki son olarak şunu söylemek mümkün. Şimdi sürekli üretiyor olmak, içerik bulmak bakımından da gerçekten insanı sıkıntıya sokan e, bir konu oluyor. E, rakip hesaplarını inceleyerek hangi tarz içerikler paylaşmışlar, kopyalamadan <laughs> tabii ki sadece fikir almak bakımından söylüyorum bunu. Ne, e, ne tarz içerikler paylaşmışlar, size uyumlu mu değil mi? Buralardan ilham alabilirsiniz. Yine e, buralarda yazılan yorumlara yanıt vererek insanların dikkatini çekebilirsiniz. Beğenerek buradaki insanların dikkatini çekebilirsiniz. Bunu da e, bir ek olarak söylemiş olayım. Son olarak sadece şunu söyleyeyim toparlamak bakımından. E, sosyal medyada neden olduğunuzu unutmadan, hedefinizi gerekirse iki ayda bir, ayda bir revize ederek, bu önemli değil ama bir hedef doğrultusunda, bir hedef kitleye seslendiğinizi bilerek gitmeniz başarının anahtarı. E, tıpkı bir vitrine, tıpkı bir e, iş düzenine, raf düzenine e, verilen önem gibi buraya da önem vermeniz ve mesai harcamanız gerekiyor. Her gün post paylaşmasanız da her gün insanlarla etkileşime girmeniz, her gün hikaye paylaşmanız sizin buralarda olmanız ve büyümeniz bakımından önemli. E, bütün bunları yaparsanız e, göreceksiniz yavaş yavaş da olsa hesabınız büyüyecek ve insanlara sesleneceksiniz. Ee, ne olur e, ah benim takipçim çok az, şu etkileşim gruplarına gireyim de devam edeyim derdine sakın sakın düşmeyin. Çok fazla takipçi size çok fazla satış getirmeyecek. Önemli olan satış yapabileceğiniz bir kitleye ulaşmanız. Ee, Bir de şunu söyleyeyim son olarak, son olarak deyip uzattım ama etkileşim grupları dediğimiz şeyler ne yazık ki çok e, revaçta bu aralar. E, genelde şöyle oluyor bu etkileşim gruplarında. İlk zamanlarda evet takipçiniz geliyor, etkileşimleriniz artıyor ama bir süre sonra e, herkes bıkmaya ve o gruplarda etkileşim göstermemeye başlıyor. Sonuçta hesabınız çok takipçili fakat hiç etkileşimin olmadığı bir hesaba belki tırnak içerisinde bir zombi hesabı dönüşüyor ve e, ne yazık ki asıl seslenmek istediğiniz kitleye bile ulaşamıyorsunuz. Dediğim gibi her e, sosyal medya platformunun arkasında bir algoritma var ve bu algoritma canlı hesapları, bu algoritma etkileşim alan hesapları e, seviyor. Sizin ilk anda aldığınız etkileşim ikinci bir halkaya ulaşmanızı sağlıyor. İşte o ilk anda o etkileşimi ne yazık ki bu gruplar öldürebiliyor. Bir yol, bir şeyler yapmak, üretmek için yola çıkıyorsunuz. Sabretmeyi, emek harcamayı ve etkileşimde kalmayı unutmayın. Şimdiden yolunuz açık olsun.